Sevgili Tuba Büyüküstün hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Engin Akyürek'in Adım Farah setindeki muhteşem performansı büyük ses getirmişti. Başarılı oyuncu Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek çiftinden gelen yepyeni paylaşımları ve harika görüntüleri video şeklinde sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Oyuncu Tuba ve Engin ikilisi dizide canlandırdıkları karakterle seyirci karşısına çıkması ve bu paylaşımlarının başarıya neden olması büyük bir ilgi ve dikkat çekti. Sadece Türkiye'de değil yurt dışında da büyük destek gören oyuncu Tuba Büyüküstün'den gelen eğlenceli, muhteşem görüntüleri video şeklinde sizlerle paylaşacağım. Buyurup izleyebilirsiniz.